Sultanım,
Validem.
şehzadem.
Hoş geldin Mahidevran. Biz de seni bekliyorduk. Görüyorsun işte halimizi. Kara günler bir türlü bitmek bilmedi.
İnşallah bitecek sultanım. Güneş doğacak elbet. Mihrimah, sen nasılsın?
O güneş kim sultanım? Mustafa abim mi? Zira hünkârımıza zerre kadar üzülmediğinizi biliyorum.
Mihrimah. Haddini aşıyorsun.
Mahidevran Sultan'ı anlıyorum. Nihayetinde senelerdir bu anı bekliyor. Peki sen şehzadem? Fatma Sultanım? Size ne oluyor? Karşınızda yedi iklimin sultanı yüce hünkârımız var. Onunla aynı kanı taşıyorsunuz. Dua edeceğiniz yerde neyin hesabını yapıyorsunuz böyle?
Ne hesabından bahsediyorsun sen? Nasıl çirkin bir itham bu böyle?
Yalan mı? İstediğiniz bu değil mi? İçten içe bunu arzu etmiyor musunuz? Herkes senin adını haykırıyor. Utanmadan, sıkılmadan müstakbel padişah diyorlar sana. Tahta çıkmanı istiyorlar. Sen de susuyorsun. Zira böyle demeleri hoşuna gidiyor.
Yeter Mihrimah. Validen gibi konuşmayı kes artık. Kendinizi bu sarayın sahibi bellemişsiniz. Sizin gibi düşünmeyenleri düşman sayıp itham ediyorsunuz. İlla bir hesap kitap arıyorsan dön sevgili kocana bak. Validene bak. Pusu kurup Mustafa'mı öldürmeye kalktılar. Haberin var mı senin?
Eminim öyledir.
Hiçbiriniz yokken ben hünkârımızın yanındaydım. Aynı kubbenin altında doğup büyüdük biz. Ona olan sevgim, sadakatim ebedidir. Mustafa'mın da öyle. Hiç kimseye ispat etmek mecburiyetinde de değiliz. Neye inanmak istiyorsan ona inan.
İnandığım tek bir şey var sultanım. O da hünkârımızın tekrar ayağa kalkacağı. Ve bütün bunların hesabını soracağı.
Mihrimah.
Bırak.